İyi değilim aşkım Umutsuzca uyanıyorum sabahları Güneş yüzüme vurdukça daha bir karanlık oluyor günlerim Kahvaltı saatlerimi hep kaçırıyorum Bilirsin sigara içtiğimi kesiyor Öyle pek özenmiyorum da üstüme başıma Ne geçerse elime giyiyorum Sen yoksun ya Güzel görünüyorsun demesinler istiyorum Yine en arka koltuğunda oturuyorum minibüsün Yine camda oluyor gözlerim Sen tutmuyorsun ya elimi Cebimden hiç çıkartmıyorum İyi değilim aşkım. Herkes sana benziyor sanki. Saçı az daha kısa olsa, biraz daha içten gülse, daha çok benzeyecek olanları ayırıyorum. Yoksun ya, yokluğunda yepyeni senler arıyorum. En zor geceler oluyor. İzlediğimizi izleyemiyorum, senin uyuduğun saatlerde uyumuyorum. Olur ya, bir rüyada karşılaşma ihtimali. İyi değilim aşkım. Unutuyor gibi yapıyorum. Biriken yaralarımı acıtmasınlar diye hiç kan atmıyorum. Senin de kan tutardı hani. Bak görüyorsun bunu bile hatırlamıyorum iyi değilim artık şiirlerim de yok süslü kelimelerle sana seslenecek Adının geçmediği cümle o gitti diyerek sevgiyi anlatmak çok zor oluyor çünkü Kağıda kaleme dokununca kümür değil Gözyaşım dökülüyor ya ziyan oluyor sayfalarım Bir de pazar günleri var tabi Hiç buluşmadığımız bir yerde hiç bilmediğin bir saatte seni bekliyorum Gelmen pek de anlam ifade etmese de Ben seni beklemeyi hala çok seviyorum İyi değilim aşkım. Daha bencil oldu duygularım. Daha çok ben demeyi, daha çok sabretmeyi öğrendim. Sayısız yalanlarla çok özledim seni demeyecek kadar. Yokluğunla aramda inanılmaz bir dostluk başladı. Kimseyi almıyoruz aramıza. Bak, iyi değilim. Hiç iyi değilim. Bu saatten sonra da sana dön mü yoksa kal mı demeliyim bilmiyorum. İyi değilim aşkım. Hiç iyi değilim.